Hamınıza salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte gene BRAVL STARS oynadığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte aşamalı kasırıq. Gene aşamalı kasacağıq gördüğünüz kimi. Bugün nə deyim, ikinci bölümdə elə bil aşamalı kasmağın ikinci bölümüdür. Gördüyünüz kimi az öncə sezon şeyi oldu. Görürsünüz üç dənə ödül gəldi. Gene onları açacağıq. Mina karakteri də gəldi bu arada gördüyünüz kimi. Mənim üç dənə burada Malaşka kostümüm var. Mən neyniyirəm üç dənə Ender kostüm. Neysə. Onda testlərlə birlikdə bunları açmağa başlayaq. Bir ilk öncə bundan başlayaq. Aşamalıdan on sənə çıxır ki, mənə. Dediyim kimi. Ancaq oyuncu rozeti çıxır mənə. Yəni mənə başqa heç nə çıxmır. Hmm, həqiqətən, yəni nə çıxacaq? Allah, gecə bir şey çıxacaq. Neysə, oyuncu simgəsi. Bizdə oyuncu simgəsi qurtarmır. Bir də digər hesabımıza girək. İnşallah digər hesabımızda daha bəxtli olarıq. Bakalım. Tamam. Hadi kardeşim, hadi anladık. Çok güzel. Bize kaç vereceğim? altı yüz mü? Beleş altı yüz. Hem de çok beleş. Tamam. <clears throat> Şu Dynamike'ın şeyini alalım birinci. Tamam. Şu star hediyesini açalım. Zaten bu hesaplarda da yani çok da bəxtli değil. Yaxşı bildik, lazımsız. Şunu şöyle girelim. Ve şu hesabımıza girelim. Bakalım bunlardan ne çıkacak? Evet. Sizin ulaşılan ay. Tamam kardeşim, anladım. Anladık. Hadi hadi. Hadi bizi bir çıkar altı yüz. Hepsinde altı yüz. Benim hesapta da altı yüz. Şunu alalım. Ya kardeşim zaten ne verecek? Şöyle şunu da alalım. Güzel güzel. Şunu alalım. Destansı iyi. O Gale'ın kostümü çıktı. İyi iyi. Güzel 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 kostüm aslında. Kötü değil. Tamam, bundan inşallah bir kostüm çıkarsın artık. O güzel. iki yüz elli D P. İyidir iyidir. Kötü değil. Bakalım. Başka neler varmış? Wax'mış burada. Ha tamam. Tamam, zaten biz <clears throat> bu hesabımızda oynayacağız. Bakalım bir kulübümüze gelen hiç kimse kulübümüze gelmiyor. Arkadaşlar gerçekten kulübe girin. Yani sizlerle birlikte oynarız bu arada. Bakalım. Vay uzak ya. Neyse. İlk bölümümüze başlayalım. Bu arada bir kişi abonelikten, bir nəfər abonelikten çıxıbdı. Hayda bot geldi ki. Ha, bot. Ay belə ben bot. Ha, neyse üç tane maçı göstermeyeyim, ondan sonra göstərirəm.
Yəni dostlar, gördüyünüz kimi tezcə qurtardıq. Asanca bir beş dəqiqə çəkdi vaxtımızı. Nəysə, davam eləyək təzədən. Hop, şuradan şunu alalım. Gözəl. Buradan o min güc puanı. Bələş. üç yüz kredi. Gözəl. Bomba. Birinci bunu açaq. Hadi bir kostüm. Bu verirsən şeyin içinə. Gizemdən də olsa verirsən ki. İyi. Aksesuar verdi. Aksesuar aksesuardır. Heç bir vaxt ümidimizi kəsməyək. Aksesuar həmişə nə demişik? Aksesuar. Bir də oynayaq. üç oyun boşu boşuna həqiqətən deyirəm vaxt verdi. İndi bu səfər həqiqətən oyunçular gəlmədi. Qəşəng. Burada nə seçə bilərik? Bilmirəm, xəritəyə baxıram. Tamam, sən Sprout oynasan. Tamam ya, mən nə oynasam? Hadi bize bir e, Mortis oynayalım. Ya da e, oyunun konseptini dəyişdim deyəsən. Hadi yox, konsepti dəyişmirəm. Qoy dursun. Bizim adam canıt verməyəcək. Tamam, bir də oynayaq. Dedim çox eşəklik elədi, yenə şey çıxdı. Yenə yeni şey çıxdı. Tamam, şöyle başlasın. Tamam, sen geniş seçdin. Bu sefer de mən Sprout seçim. Ne olacaq? Tamam yani. Şunu şöyle seçelim. Tamam, şu doğru. Bu da bir şöyle. Tamam, bunu da ben seçtim. Tamam. Başladı oyunumuz. Hmm. Bu arada biz gerçekten bayağı iyi darlarız yani. Bunları darlayarıq. Bir saniye şöyle. Şöyle vuralım. Hop kaşak kaşak. Uy. Buradan baz var. Şöyle şöyle. Ee, bas. Hazret ol. Baza bir tane koydum. Tamam. Qəşəngsiz. Halal sizə. Hiperşarj doldu. Hiperşarj doldu da bizim Kenç nə edirsən sən can? Ay belə. Qəşəngsən, qəşəngsən, qəşəngsən qaç. Qəşəngsən qaç. Tamam. Şöyle de ben bir. Oy belə. Canımız çok az bizim. Bizim canımız aşırı fazla azdı. Şöyle arkadaşlar gelin girin şöyle. Tamam, tamam. Halal İmparator Rüzgar. Tamam. Tamam, ben de şuraya koydum. Hop bir tane koydum. Hop şöyle koydum. Haydi. Fırlat. Tamam hadi. Siz kaçın. Kaçın kaçın kaçın.
Qaçın. Qəşəng. Utduq birinci maçımızı. Super oynadım ya. O qədər güclü oynayacağımı bilmirdim. Tam bayağı bir görevimiz şu anda var. Oo. Süper. Tamam. Bir tane daha oynayalım. Şimdi biz burada ne oynayabiliriz? Karşı şöyle. Düşünelim burada ne oynayabiliriz? Piper. Piper çək, çəkdim Piper'ı, çəkdim Piper'ı. Tamam, sen Nani seçtim. Kardeşim baxaq görəsən nələrim var. Proxys. Anti olaraq qarşı. Dynamic seçtim. Dynamic da aslında gedər. Şu anda ben karşı takımın Surge'e, bir de Kenji'ye antiyam. Tamam. Mən Piper'ın min kupa daxı nətər belə şey görsənir. Tamam. Şöyle. Tamam. Bizim adam burada. Ha, bir saniye. Surge nereye geliyorsun Surge? Surge nereye gelsen? Tamam. Şu Surge'e bir tane koysam. Aa! Yo, yo, bugün nəsə qolsuzluğum tutdu bu səfər. Bu səfər həqiqətən qolsuzluğum tutdu. Yaşasın. Bizimkilər bir v iki alar. Hadi Dynamite. Vsyo. Tamam, biz bot kimi oynadıq. Tamam. Bu səfər oynayacağım. Adam kimi oynayacağım. Oğlum bir tane hasar vereyim lan. Tamam. Hop şu söz lan. Aşağı. Sözü bir tane koyduk. Tamam. bir versus bir kaldık. Tamam. Şimdi bir versus birdə kesin Piper'ın alması lazımdı yani. Hop. Şöyle bir tane koyayım. Hadi. Gel. Hop. Şöyle şöyle. Tamam, o adam bizden oynamağa çalışır. Ama dostum, bilirsən ki, mən ultimi doldursa səni öldürəcəm. Çıxarsan, sən oradan çıxarsan. Tamam. Hop. Oy belə. Anahtar mən öldürəmədim. Mən öldürməliyim. Çox divar var, ey, çox divar var. Divarları yıxmalı, yıxmalıyam. Qırmalıyam. Ə, Surge. Mən sənə dəli elədim niyə? Gəl buraya. Qəşəng, qəşəng. Qəşəng, onu da öldürdük. Tamam.
Vsyo. Kazandık. Süper. Tamam. üçe çıxdıq. Bomba kimi. Süper. Tamam. Bakalım şuradan. Bir dakika ya. yirmi altıda on elmas vermiyordu ki. Normalde yirmi sekizde verir on elmas. Neyse, bələş. Bələş olan heç nəyin sorgulamayacaq. yüz əlli kredi. Bomba kimi, bomba kimi. yüz əlli kredi var ya. Çok süper oldu. Tamam, bir de oynayaq. Şöyle bakalım. Bu sefer hangi harita çıxır? Taş madeni. Şimdi ben burada ne seçmiştim? Yadımdan çıxdı. Ben burada Sprout seçmiştim. Sprout. Sprout'tan görən başqa nə seçə bilərəm ha? Bunlar belə bunları seçdik. Kenji önersən, Kenji oynayaram qardaşım sən. Kenji bizdə mən min kupa eləmişəm amma bizdə görsənmir nəsə min kupa. Tamam, bakalım. Bakalım, bakalım. Amma mən niyə Kenji seçdim ki, brat? Mən niyə Kenji seçirəm ki? Qardaşım, qabağa mən anti olmalıyım. Mən Sprout seçməliydim. Hop. Qəşəng. Hop, Spike'ın güllələrlə bir dənə dans. Dans ediyoruz. Şöyle gördüğünüz kimi. O, dans edebilmək. Hop. Vay belə. Öldürdüm mən küçük Kenji. Ay, sən nətər oynayamısan? Nə səkkiz bir sən, sən. Bir saniye. Tamam, şöyle başladık. Şurada çiçek. Hop, ayda bizimki öldürüb qəşəngsiz. Süper, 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 süper. Kaç, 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 kaç. Tamam, bu da arkadaşlar bence son oyunumuz olsun. Yani çok da oynamaya ihtiyaç yoktu. Kaç. Kaç kardeşim, kaç, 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 kaç. Karşıdaki Spike kudurdu. Tamam. Şimdi, aa, tamam. Kaçar, kaçar. Bomba şimdi ben ulti attım. Süper, süper. Süper. Bot. Ya, bak belə. Neyse, onda sağ olun dostlar. Bu da son oyunumuz idi. Bir də digər videolarda görüşərik.